Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dominika'da mutlaka görmeniz gereken 10 tarihi ve turistik yeri tanıtacağım. Evet, yanlış duymadınız, tam 10 yer. Dominika denince aklınıza sadece deniz, kum ve güneş gelmesin. Bu güzel Karayip adası, keşfedilmeyi bekleyen tarihi ve kültürel zenginliklerle dolu. Şimdi hep beraber bu gizli cennetin derinliklerine inelim ve unutulmaz bir yolculuğa çıkalım. Hazırsanız, başlayalım. Arkadaşlar, ilk durağımız Dominika'nın başkenti Santo Domingo'da bulunan tarihi Zona Colonial bölgesi. Burası, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan ve sizi 16. yüzyıla götürecek kadar iyi korunmuş bir bölge. Daracık sokaklarda yürürken, rengarenk kolonyal dönem evlerinin arasında kaybolabilirsiniz. Tarihi kiliseler, meydanlar ve müzeler de cabası. Burada kendinizi adeta bir film setinde hissedeceksiniz. Zona Kolonyal'dan ayrılmadan önce mutlaka görmemeniz gereken bir yer daha var: Alcázar de Colón. Bu ihtişamlı saray, Kristof Kolomb'un oğlu Diego Colomb tarafından inşa ettirilmiş. İçerideki döneme ait mobilyalar, sanat eserleri ve Kolomb ailesine ait kişisel eşyalar sizi tarihte bir yolculuğa çıkaracak. Sarayın bahçesinden şehrin muhteşem manzarasını izlemeyi de unutmayın. Şimdi biraz soluklanıp şehrin kalbindeki Park Colon'da dinlenelim. Bu hareketli park, adını Kristof Kolomb'dan alıyor ve heykeli de tam ortada yer alıyor. Parkta oturup insanları izleyebilir, sokak satıcılarından yerel lezzetler tadabilir veya çevredeki tarihi yapıları keşfedebilirsiniz. Chapter 4: Tarihe tanıklık edin. Fortaleza Ozama. Arkadaşlar, şimdi sıra geldi Amerika kıtasındaki en eski Avrupa kalesi olan Fortaleza Ozama'yı ziyaret etmeye. 1502 yılında inşa edilen bu kale, korsan saldırılarına karşı savunma amacıyla kullanılmış. Kalenin tepesine çıkıp şehrin ve denizin nefes kesen manzarasını izleyebilirsiniz. Tarihin ve doğanın mükemmel uyumuna şahit olacaksınız. Chapter 5: Gotik Mimarinin Büyüsü, Catedral Primada de America. Dominika'da tarih ve kültür yolculuğumuza, Amerika kıtasının ilk katedrali olan Catedral Primada de America ile devam ediyoruz. 1540 yılında tamamlanan bu görkemli yapı, gotik mimarisiyle göz kamaştırıyor. İçerideki yüksek tavanlar, vitray pencereler ve tarihi eserler sizi büyüleyecek.
Chapter 6. Doğanın Kalbinde, Los Tres Ojos. Şehir hayatından biraz uzaklaşıp doğanın kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım. Los Tres Ojos, yani Üç Göz, üç yeraltı gölü ve etkileyici mağaraları ile ünlü bir doğal park. Bu göllerin her biri farklı bir renge sahip ve mağara duvarlarındaki sarkıt ve dikitler de görülmeye değer. Doğa severler için kaçırılmayacak bir fırsat. Şimdi de Kristof Kolomb'un anısına inşa edilen devasa bir anıt olan Faro a Colón'a gidiyoruz. Bu anıt aynı zamanda bir müzeye ev sahipliği yapıyor ve Kolomb'un hayatı, keşifleri ve Dominika tarihine dair ilginç bilgiler sunuyor. Anıtın tepesine çıkıp şehrin panoramik manzarasını izlemeyi de unutmayın. Chapter 8, İtalya'ya Yolculuk, Altos de Chavón. Sırada Dominika'nın en ilginç yerlerinden biri olan Altos de Chavón var. Bu köy, 16. yüzyılda inşa edilmiş bir İtalyan köyünün birebir kopyası. Arnavut kaldırımlı sokaklarda yürüyebilir, sanat galerilerini ve butikleri gezebilir, şirin restoranlarda yemek yiyebilirsiniz. Özellikle gün batımında manzarası görülmeye değer. Chapter 9. Cennetten Bir Köşe, Playa Rincón. Arkadaşlar, biraz da deniz, kum ve güneş üçlüsünün tadını çıkaralım. Playa Rincón, Dominika'nın en güzel plajlarından biri olarak kabul ediliyor. Beyaz kumları, turkuaz suları ve palmiye ağaçlarıyla çevrili bu plaj, tam bir cennet köşesi. Burada denize girebilir, güneşlenebilir veya sadece manzaranını çıkarabilirsiniz. Chapter 10. Doğanın gücüne şahit olun. El Limon Şelalesi. Son durağımız ise doğanın gücüne hayran kalacağınız El Limon Şelalesi. Bu etkileyici şelaleye ulaşmak için yemyeşil ormanlar arasında keyifli bir yürüyüş yapmanız gerekiyor. Şelalenin serin sularında yüzebilir ve bu doğa harikasının tadını çıkarabilirsiniz. Outro. Dominika Macerası sona eriyor. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Dominika'da gezilecek daha birçok yer var ama bu 10 yer kesinlikle listenizde olmalı. Sıcak insanları, lezzetli yemekleri ve büyüleyici doğasıyla Dominika, unutamayacağınız bir tatil deneyimi sunuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.